Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sunar. Bilimsel araştırmalar cilt sağlığı ve yenilenmesi konusunda yeni yöntemler geliştirmeye devam ediyor. Bu yeniliklerden biri de altın eksozom uygulamaları. Peki eksozom tedavisi nedir ve cilt üzerindeki etkileri nasıl çalışır?
Eksozom tedavisi protein artıkları içeren veziküllerden oluşmuş enjectable cilt altına uygulamış olduğumuz bir rejeneratif yani cilt yenileme tedavisidir.
Eksozom tedavisi sadece cilt gençleştirme amacıyla değil, aynı zamanda cilt yenileme ve onarıcı etkiler için de kullanılıyor.
Cilt gençleştirme amacıyla uygulayabildiğimiz gibi aynı zamanda leke tedavisinde ve saç köklerini güçlendirdiği için saç dökülmesinde de kullanabildiğimiz bir tedavi şeklidir. Altın egzozomun diğer egzozomlardan farkı sığır kolostrumu dediğimiz sığırların ilk sütünden elde ediliyor olması ve aynı zamanda içeriğindeki zenginliği.
Altın eksozom uygulaması kişinin ihtiyaçlarına ve dermatolojik duruma bağlı olarak vücudun farklı bölgelerine de uygulanabiliyor.
Altın egzozom enjeksiyon yoluyla cildimize uygulanıyor. Roller dediğimiz sistemle de tüm cilde aynı zamanda yedirilebiliyor.
Altın eksozom uygulaması hücresel yenilenmeyi hızlandırarak cildin daha sağlıklı, sıkı ve genç görünmesini sağlayabiliyor.
Etkilerini uygulamadan sonra birinci aydan itibaren görmeye başlıyoruz. Sadece o gün 2 saat yüzlerini yıkamamaları gerekmekte. Sıcak uygulamalardan, hamam, duş, saunadan o gün için kaçınmaları gerekmekte. Bunun dışında hayatlarına kaldıkları yerden devam edebilirler. Yani altın egzozom tedavisi çok yönlü olan bir tedavi. Çünkü ayrı formları olduğu için anti-aging'de, lekede, saç dökülmesinde kullanabildiğimiz tedavi yöntemi.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sundu.